Esselamu Aleyküm. Bugün sizlerle bir muhabbet, bir sohbet edelim diye bir video açtım. Yani spontan video olacak. Ne zamandır bir video çekeyim aklımda ama bugüne nasipmiş. Ertelemek aslında pek iyi bir şey değil ama tabii işleri önem sırasına göre koymak, duruma göre değerlendirmek gerekiyor. Neyse biz konumuza gelelim. Biliyorsunuz günümüz bilgi çağı. Yani elimizdeki aletlerle, telefonlarla, tabletlerle birçok bilgiye ulaşabiliyoruz. Binlerce hadisi şerife tek bir tuşla ulaşabiliyoruz. Eskiden çok daha farklıydı, uygulamalar farklıydı. Eskiden yaşayan insanların peki samimiyeti, ihlası uygulaması neden şu anda yok? Genel anlamda söylüyorum, istisnalar tabii ki hariç. Kıymetli arkadaşlar, bakın eğitimlerde, anne babaların çocukları eğitiminde, vakıfların, derneklerin, okulların, öğrencileri eğitiminde, dini eğitim, davranış eğitiminde en çok gözden kaçırdıkları nokta bilgi verildiği zaman ve bu sürekli verildiği zaman davranış değişikliğinin meydana geleceğinin zannedilmesi. Bilgi değerlidir. Bilgiyle beraber örnek bir davranış görmek istiyor çocuklar, gençler. Bizler dahi, yetişkinler dahi bir şeyin yapılmışını gördüğümüz zaman çok daha fazla etkileniyoruz. Bir kitap okuyoruz, hoşumuza gidiyor, ben de mi yapsam diyoruz ama sonra etrafımızda yapanları gördüğümüz zaman onu yapasımız daha çok geliyor. O yüzden tüm eğitimciler, anne babalar bir konuyu anlatırken kendi hayatlarından ya da günlük hayattan örnek versinler ki bu öğrencilerimizin, talebelerimizin, evlatlarımızın zihinlerine daha iyi yerleşsin. Mesela doğru sözlü olmayı mı anlatıyoruz? Benim başımdan şöyle bir olay geçmişti, şöyle bir söz vermiştim. Çok zor durumda kaldım uygulasam ama uyguladım. Cenab-ı Allah da bereketini verdi ya da şöyle oldu, böyle oldu. Bunu anlatalım. Ya da sözünde durmayan birisinin durumunu anlatalım. Lütfen güncel örnekler verelim. Tabii ki ibadetler Cenab-ı Allah'ın rızası için yapılır. Fakat sadece ahiretteki faydasını söylemek de bizim için gerçekten eğitimde büyük bir eksiklik. Neden? Çünkü bu dünyada da faydası var. Rabbimizin bizi ne kadar çok sevdiğini önce insanlara anlatmamız gerekiyor. Rabbimizi tanıtmak, evet. Tanıtmakla beraber tabii ki güzel tanıttığımız zaman zaten ne kadar sevdiğini de aktarmış olacağız. Sadece Allah bizi çok seviyor, işte bizi cennetine alacak demek yeterli değil. Bakın bu yetişkinlerde de böyle. Kime anlatıyorsanız anlatın. Rabbimizin bizim için söylediği, tavsiye ettiği, emrettiği şeylerin tamamı bizim dünyada da faydamızadır. Buna emin olacağız. Bunun birçoğunun hikmeti ortaya çıkmıştır. Bir bilmediklerimizin de mutlaka bir hikmeti vardır diyeceğiz. Yani mesela ben şu örneği çok veririm. Hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslüman elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kimsedir. Bakın bu hadis-i şerifi bir sınıf uygulasa, bir öğrenci sınıfı, o sınıfta hiç şikayet olmaz. Bir okul uygulasa o okulda hiç şikayet olmaz. Neden? Herkes elinden ve dilinden emin olunmak için uğraşıyor zaten. Bir şehir uygulasa, bir il uygulasa hiç kimse orada sorun yaşamaz. Bütün ülke uygulasa orada hapishanelere gerek kalır mı? Kalmaz. Mahkemelere gerek kalır mı? Kalmaz. Bakın bir hadis-i şerif uygulamakla sadece birçok problemi çözdük ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İşte böyle anlatalım. Rabbimizin emirleri, tavsiyeleri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri bizim dünyada da mutluluğumuz içindir. Buna emin olalım. Çünkü insan yakın olanı maalesef daha çok önemsiyor. Fıtratımızda biraz bu var. Evet, uzak olan hedefimiz Rabbimizin rızası ve onun cennetini arzuluyoruz. Fakat dünyada da Rabbimiz bizi en iyi bilen olduğu için biz bazen o işte sakınca görsek de, hoşumuza gitmese de mutlaka bizi yaratan, bütün kanımızı, iliğimizi, kemiğimizi, hücrelerimize kadar, göz damarlarımıza kadar yaratan Rabbimiz bizi daha iyi tanımaz mı? Bizim daha iyi nasıl mutlu olacağımızı bilmez mi? Şeklinde anlatalım ki bu anlattıklarımız havada kalmasın. Kesinlikle bir daha söylüyorum. Birincisi, Rabbimizi tanıtmadan, sevdirmeden ibadetleri anlatmayalım. Rabbimizi anlatalım, sonra Rabbimizin bizden istekleri, tavsiyelerini anlatalım. İkincisi de somut örnek gösterelim. Sadece peygamber örnekliği, sadece sahabe örnekliği. Evet, bunlar çok çok önemli. Bakın çok çok önemli. Fakat İnsanlar günlük hayatta da böyle bir örnek görmek istiyor. Günümüzdeki örnek insanlar kimler? Etrafımızdan örnek verelim. Dava insanlarını, mücadele insanlarını anlatalım. Kendimiz de öyle olalım. En somut, en güzeli budur. Bakın ne kadar yakın olursa o kadar güzeldir. Anne babalar, öğretmenler, vakıf ve dernek çalışanları, kendiniz bunu gösterin. Hep bunlar konuşulur. Yani örnek olun, örnek olun, örnek olun. Bu çok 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 önemli. O yüzden böyle söyleniyor zaten. Bakın model almak, 30 yaşındaki, 60 yaşındaki bir insan bile gördüğünü modellemekte daha kolay uyum sağlayacaktır. O yüzden evet, Rabbimizi sevdiriyoruz ve Rabbimizin nimetlerini hatırlatıyoruz. Rabbimiz bizi çok seviyor demek de yetmiyor. Son olarak bunu da söyleyeyim, bitireyim. Yani Rabbimiz, evet, az önce hadis-i şeriften örnek verdim. Yani bu hadis-i şerifi uyguladığımız zaman zaten mutlu oluyoruz. Bunun dışında bakın güneşten, aydan, vücudumuzdan, karada, denizde, suda, yani gözle görebildiğimiz, göremediğimiz birçok işlevi olan okyanusların en dibindeki kapkaranlık suyun altında, kapkaranlık yerde bütün okyanusun çöplerini süpüren, toplayan, yiyen canlılar bile yaratmış Allah. Ne kadar bizi seviyor, dünyanın dengesini bizim için tutuyor demek çok çok farklı bir şey. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Huzurlu ve mutlu günler, hem dünya hem ahiret saadeti dileklerimle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.